Arkadaşlar hoş geldiniz. Burası söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altında. Arkadaşlar RSI'sı düşük seviyelere gelen bir kağıt daha var. MTR arkadaşlar RSI olarak aşağılara gelmiş arkadaşlar. RSI'daki destek noktaları neresi? Grafikteki destek noktası neresi? Bu videoda buna bakacağız. Arkadaşlar kağıt yeni açılmış bir kağıt. 2000 yani günlük bazda yani 2021 yılında açılmış arkadaşlar. Temmuz 2021 Temmuz bakalım. Şu taraf şurada açılsa günlük bazda RSI'nin oluşması biraz zaman açıyor. Hani 2021 yılının başlarına doğru açılmış bir kağıt bu. 2021 yılına kadar bir geçmişi var. Görmüş olduğunuz arkadaşlar günlük bazda bu yaptığı düşüşle günlük RSI'de bir destek noktasına gelmiş. Yani şu buranın burasıyla burası altında bir destek bulup yükselmeye imkanı var. Ben geçmişe doğru baktım arkadaşlar. Bu ikisinin arasında veya bu ikisinin arasından veya şu aşağı noktalardan destek bulmuş veya bu noktadan destek bulmuş. Yani artık destek bulabileceği noktalara doğru yaklaşmış arkadaşlar. Grafikte de arkadaşlar destek noktasının bir üfürük aşağısındayız. Aşağıdaki destek noktası da 29.96 30 TL civarında gözüküyor. Yine günlük bazda RSI'da sat gelmiş. RSI'da sat arkadaşlar. Sat kaç gündür devam ediyor ona bakacağım arkadaşlar. Ne zaman sat gelmiş günlük bazda RSI'da hemen ona bakalım. Şu şekilde nota geldiğimiz zaman bir 21 Ocak 2025'ten beri arkadaşlar satta. Saatlik olarak baktığımız zaman hiç al geldiği noktalar olmuş mu bir ona bakalım. 2 saatlikte bakalım. Saatlikteki tam düzgün çalışmıyor gibi. 2 saatlikte tekrar sat gelmiş. 4 saatlikte bakmak istiyorum. Yani bunu günlükte takip edeceğiz anlaşıldı. Şu destek noktalarına arkadaşlar bir tepki verecek mi? Önce bir düşenini de çizelim bunun. Şöyle bir nereden alabilirim? Bir saniye. Şunu büyüteyim önce. Heh.
Düşenini kırması için 41 liraya geçmesi gerekiyor. Bu bunun ana düşeni şimdi. Ana düşeni. Şimdi saatlik bazdaki düşeni de çizelim. Şunu şuradan alalım. Uzatalım ha şunu. 37,5 gözüküyor buradaki düşeni de. Ana düşeni de 41 gözüküyordu. Şuradan başka bir şey çıkıyor mu diye bakıyorum. Şöyle yaparsak. Bir mum, bir mum, iki mum, üç mum, dört mum, tamam. Şöyle uzatalım. Pazartesi günü 35.24 en yakın. Zaten o da süper trend, saatlikteki süper trend al noktasına denk geliyor. Buralardan takip edebiliriz. 15 dakikalıkta ne durumda? 15 dakikalıkta hepsi. Uy, oradan oraya iyi düşmüş ha. 2 dakikalık.
3 dakikalıkta dirence gelmiş kalmış. Bunu takip etmek lazım açılışta pazartesi günü. Zaten düşenini kırma noktasını işaretledim arkadaşlar, saatlikte 3 tane var. Sırayla takip edebilirsiniz. Zaten en öncelikle burayı kolay kıracaktır. Burayı kırdıktan sonra ikinciye, üçüncüye doğru gidecek mi diye takip edeceksiniz. Direnç noktaları zaten işaretli. Bakın burada belli direnç noktaları. Bir de kanal trend çizersek ne yapıyor? Şu şekilde bir düşen yapıyor ama şunu aşağıya doğru uzattığımız zaman evet, düşenini kaybetmiş oluyor muyuz? Düşenini kaybetmiş oluyoruz. Bunun bir anlamı yok. Sil git. Bunu bu saatlikteki dirençlerden takip edeceğiz. Nasıl yaparız? Aa, buldum. Şunu trend Fibonacci çizersek trend tabanlı, ha. Şuradan aynen şöyle göremiyorum. Heh. Şunu şöyle yaptığımızı düşünürsek Şunu bu 15 dakikalığı alayım. Demin orada bir yatay yaptığı noktalar vardı. Orayı bulmaya çalışıyorum. Oradan Fibonacci'yi alacağım. Heh. 10 dakikalıkta mıydı o? Hangisindeydi ya? 2 miydi? Yatay yatay gittiği bir yer vardı. Orası lazım bana. Heh, burası. Küçült bir. Lan telefon donmasana be. Ulan arkadaş illa saatli alacağız değil mi? Neyse arkadaşlar şöyle olsun bu. Bakalım şu Fibonacci şuraya gelip dakika ayarlamaya çalışıyorum. Ha. Hı, tamam. Zar zor ayarladık. Bayağı uğraştırdı ya. Hı, bunu bu şekilde takip edeceğiz. Bunun ayarı bu şekilde. Şimdi yarın Fibonacci'yi sonunda ayarladığımıza göre pazar yarın demişim. Pazartesi günü buraları takip edeceğiz. Heh. Canım çıktı Fibonacci ayarlayacağım ya diye ya. Tamam. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kusura bakmayın, Fibonacci'yi ayarlamam biraz zaman aldı. Çünkü telefondan yapıyorum. Düşenini kırma noktasını falan söylemiştim zaten. Saatlik bazda filan 3 tane çizmiştik. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Şunları tekrar güncelleyelim. Zaman ayarını değiştirince kayıyor bu ya. Bu ayardan kaynaklı. 35-24, 37-80 ve 42 olarak düşenlerimizi 3 tane güncelledim arkadaşlar açılışla birlikte. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.